Merhaba arkadaşlar, ben Örsan Örs. Güzel bir AYT tarzındaki soruyla karşınızdayım. Geometride bir çizgi nereden neden çizilir? Hadi gelin birlikte görelim. Soruyu ilk önce bir dikkatli bir okuyalım. Dikkat ederseniz şuradaki bir dikdörtgen varmış. Bu dikdörtgeni şöyle B köşesi etrafında devirmiş. Tam devirmemiş. A köşesi, A üssü Y eksenine yaslanmış kalmış. Yani unutmayın, döndürme sorularında değişmeyen yerlere dikkat etmemiz lazımdı. Yani bizim dikdörtgenimiz böyle duruyor. Siz bu hale getirdiğinizde uzunlukları değişmedi. Bir kere bunu unutmayın. Yani şunu biliyorum ki eğer burası eksi 3 ile 12 arası, mesela burası 15 ise buranın 15 olduğunu biliyorum. O zaman şuranın da 15 olduğundan %100 eminim. Hatta şuranın da 115 olduğundan %100 eminim. Bunlar değişmedi çünkü siz aynı dikdörtgeni döndürüyorsunuz. Eğer böyle bir şey yaparsa şurası 12 ise 12, 15 ne üçgeni vardır? 9 üçgeni vardır. 9, 12, 15 üçgenimizi yapıştırdık şöyle. Güzel oldu. Peki. Şimdi soruda verilenleri okuyacak olursak CF'nin bize 5 birim olduğu verilmiş. Hemen şurada 5 birim olduğunu yazalım. Bakalım başka elimize bir şey geçiyor mu arkadaşlar? Her zamanki gibi yapamadığım soru benzerlik sorusu ya. Hemen şöyle bir 90'larımızı yazak şöyle. Hemen şöyle 90'larımızı yazalım. Alfa, beta, alfa diyelim. Arkadaşlar başka ne söyleyebilirim? Alfamız var. Şurada 90'ımızı kullanabilmek için şöyle yapalım. Şuraya 90 diyelim. Şuraya beta diyelim. Şimdi eğer burası 12 ise şurası da 12 olur. Ne oldu bakın şimdi. Alfa beta 90, alfa beta 90. Şimdi şuraya A deyip A'yı bulacağım arkadaşlar şimdi. Alfanın karşısındaki 12'nin alfanın şuradaki şu üçgendeki alfanın karşısındaki 9 oranı eşittir. Bakıyorum beta'nın karşısındaki A'nın beta'nın karşısındaki 12 oranı mı oldu? Bir daha, galiba yanlışlık yaptım. Beta'nın karşısı, alfanın karşısındaki 12'nin alfanın karşısındaki 9 oranı, tamam. Beta'nın karşısındaki A'nın öbüründe beta'nın karşısındaki 12 oranı dedik. Tamam, doğru yapmışız. 12 oranı dedik arkadaşlar. Böylece 144 bölü 9 yani A dediğim şeyi 16 buldum. A dediğim 16'ymış. Tamam, bu bir kenarda bulunsun. Eğer arkadaşlar burası 16 ise 12, 16, 20 üçgen oldu. Hemen şunun da 20 olduğunu söyleyebilelim. Ah, daha da güzel şeyler çıktı. Bak burası 15, burası 20. O zaman burası 25 oldu. 15, 20, 25 üçgeninden buranın 25 olduğunu bulmuş olduk. Peki sevgili pıtırcıkları 25 burada var. 5 burada var. Demek ki dikdörtgenimizin uzun kenarı kaçmış? 30. Aha burası 30. O halde arkadaşlar bu dikdörtgen dönünce yine burası 30 birim oldu.
Şimdi buraya 30'lu yazdık. Peki buraya 30 yazdıktan sonra arkadaşlar buranın beta olduğunu biliyorum. Şuranın yine kullanalım alfa beta 90'ı. Bu sefer de benzerlik oranının lütfen 1'e 2 olduğuna dikkat edin. Yani beta'nın karşısında 12 varsa beta'nın karşısında 24 olmalı. Benzerlik oranı 1'e 2 olduğu için. Sonra alfanın karşısı 9 ise alfanın karşısı 18 olmalı. Hemen şuranın da 18 olduğuna dikkat edin. Arkadaşlar mesela burada C üssü noktasının koordinatlarını yazacak olsak C üssü noktasının koordinatları için ne olmuş olur? Bakın C üssünün apsisi 30 oldu. Ordinatı ise 24 olmuş oldu. 30,24 olmuş oldu şurası. C üssü noktasının koordinatları 30,24 olmuş oldu arkadaşlar. Bir tek D noktasının koordinatlarını bulamadık. Peki orayı nasıl bulacağım arkadaşlar? Esasında benzerlikle bulabilirim ama şu analitik düzlemde paralel kenarın özelliğini hatırlatmak istiyorum size. Çünkü unutmayın ki dikdörtgen de bir paralel kenardır. O halde arkadaşlar şurayı A virgül B dersek paralel kenarın özelliği şuydu arkadaşlar analitik düzlemde. Bu nokta ile bu noktanın apsislerinin toplamı bu nokta ile bu noktanın apsislerinin toplamına eşittir. Aynı şekilde ordinatlar için de toplamlar birbirine eşittir. Bu özelliği kullanacak olursak soruyu nasıl çözeriz o halde? A üssü noktasının koordinatlarının 0,9 olduğunu biliyorum. B noktasının koordinatları belli. C üssü belli, D üssü belli. O zaman başlayalım işlemimize. A artı 12 eşit olmalı 30 artı 0'a. Buradan A dediğim 18 bulundu. Sonra B artı 0 eşittir. B artı 0 eşittir. Neye? 24 artı 9'a. 24 artı 9'a. Buradan da B dediğim 33 bulundu. 33 B. A'da 18 toplamlar etti 51. Yan cevabımız A şıkkıymış. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.